Kardeşler bakın. Biz insanların zahirini hükmederiz. Gerisi bizim işimiz değil. İçi beni hiç ilgilendirmez diyerek insanları direkt tekfir eden, devlet başkanlarını, sofileri, bu avamı, bu halkı tekfir eden kimselere ilk söylenecek söz, yine bir cümlede bitiriyoruz değil mi her şeyi? Bitirelim sonra tafsile gidelim. Küfür işleyenin neden zahirini hükmetmiyorsun? Kur'an mahluktur diyene direkt kafir. Zahire hükmet, sana ne cahil mail. Bitti mi? Uluvu inkar eden zahirini hükmederim ben. Benim içi kalmış, özürmüş, şuymuş, özrü varmış belki benim bilmediğim bilmem ne. Değil mi? Zahirini hükmederim biter. İçi şunu bunu beni ilgilendirmez ki. Bitti mi? Bu kadar basit. Tekfir ediyor musunuz uluvu inkar edeni? Zahirini hükmederiz diye yok. Ama niye? <laughs> İbadette oldum hemen vuruyorlar. Bitti mi şüpheleri? Yeni şüpheye geçelim mi? Yok, geçmeyelim. Şimdi bakın ne diyoruz? Diyoruz şimdi bakın kardeşler. Biz insanların zahirine hükmederiz. Gerisi bizim işimiz değil, içi beni ilgilendirmez diyerek insanları direkt tekfir eden devlet başkanlarını, sofileri vesaire tekfir eden bu kimselere yönelik söylenecek ilk şey bir. Küfür işleyenin zahirine hükmederim demen gerekir. Her küfür işleyenin zahirine hükmederim. Mesela her mutezileye zahiren kafir dersin. Bitti. O zaman Kur'an mahluktur diyen herkesi tekfir etmelisin muayyen olarak. Uluvu inkar eden herkesi tekfir etmelisin. Kudame İbni Maz'un zahiren içki haramı helal helal haram yaptı. Tekfir etmelisin. Hariciler haramı helal helal haram yaptı. Doğru mu? Sahabelerin kanı icmaen neydi? Haram. Ne yaptılar? Helal kıldılar. Ama sahabe icma etti. Bunlar Müslümandır. Zahirini hükmederim. Kudame İbni Maz'un kafir. Zahirini hükmederim. İbn Abbas kafir. Haramı helal helal haram yaptı mutayla. Zahiri ederim oğlu ederim. Dünyada insan kalmadı. Ne sen kaldın ne ben kaldım. İnsan kalmadı. Doğru mu? O yüzden şöyle diyoruz. Küfür işleyenin zahirine hükmederim demen gerekir. O zaman Kur'an mahluktur diyen herkesi tekfir etmelisin. Çünkü zahire göre hükmediyorum. Uluvu inkar ederse kafirim demen gerekir. Çünkü zahire hükmediyorum. Eğer hayır bu meseleler buna dahil değildir dersen kaideni yani zahire hükmederim kaidesini kökten yıkmış oldun. Hani biz insanların sadece zahirine hükmediyorduk? Buraya ünlem koyuyorum tabi. Hani biz insanların zahirine hükmediyorduk? Yok o meseleler dahil değildir dersen hem kaideyi bozmuş oldun, bu kaideyi de sen de uygulamadın. Hem de ben de derim ki cahil olanlar da o zaman dahil değil. Nasılsa beleş ağzından lafı atıyorum yani para da vermiyorum buna, sallarım ben de. Ben de aynı şey. Cahiller buna dahil değildir. Bu kadar. Ona derim ki saymış olduğum meselelerde de insanlar cahil, senin insanlar da dahil değildir o zaman. O diyecek dahil dahil değil. Ya üç lira vereyim kabul et. Böyle değil ki. Sözü söylemek beleşse atamazsın ki ortaya. <laughs> Aynı şey <laughs> normal. <laughs> Derse ki ya bak benim delillerim var, o yüzden bu insanları çıkarıyorum dışına. O zaman de ki bu kayda veci üzerine değilmiş. Bu kaydeyle gelme o zaman bana. Çünkü ben de delillerle cahili çıkarıyorum. Delilin yoksa yine bak hep aynı şeye geliyor. O zaman delillerimizi tartışacağız. Bu kaydeyle gelme bana. Anladık? O ispatla derse delillerini diyeceğim, sen de delillerini ispatla. Ben ispatlarım derse ben de ispatlarım derim. Ben seninkini çürütürüm derse ben de seninkini çürütürüm derim. Bak hep aynı şey. Sonuçta o zaman delilleri tartışacağız. Geç bu kaydeyi zahire hükmederim. Tamam. Çünkü sen de zahire umumu üzere hükmetmiyorsun. İnsanları dışına çıkarıyorsun. Kaideni de bozuyorsun.
O zaman İslam zahire hamledir sözü içini doldurmak gerekiyor.
Aynen. Şimdi dolduracağız birazdan da inşallah. O yüzden o Tayyip demokrasi layık dedi hiçbiri küfür değil. Gelecek şimdi. Bir, iki. Birinci itirazımız bu. İkincisi, ya Tayyip nereden küfür işlesin? Adam müttaki Müslüman diyoruz. Fasık bile değil diyoruz. <laughs>
Yani yanlış anlaşılmaya mahal vermeyeyim de demokrasi küfür değildir babında anlaşılmasın. Hocam bunu söylemedi.
Değil işte. Nerede Kur'an sünnette demokrasi küfür? Hadi bir tane delil getirin. Nerede laiklik küfür? Ya dersen ki laiklik şu anlama, demek ki o anlamı kastederse adam küfür işlemiştir. Bakalım Tayyip kastediyor mu kastetmiyor mu? Sözlerini cem edeceğiz birazdan. Neyse, ikinci problem. Bir şeyin hakkında şartlar yerine geldiği zaman mı zahir denir arkadaşlar soru. Gelmediği zaman mı zahir denir? Yani bir kişinin zahiri şudur dediğin zaman, tamam, şartların yerine gelip engellerin kalktığını tespit ettikten sonra mı zahir ortaya çıkar, etmeden önce mi? Ettikten sonra değil mi? Öbürü zahir değil ki zaten. Mesela düşünün ki bir insan bir şey yaptı, zahiri siyaha benziyor, tamam mı? Ama delilleri cem ettiğin zaman, şartları, engelleri ortaya koyup öyle değerlendirdiğin zaman beyaz olduğuna çıkıyor. Hangisi itibar alınır? O zaman tekfirin şartları, engelleri yerine getirildikten sonraki durumu mu zahirdir, getirilmeden önceki durumu mu zahirdir? Getirildikten sonraki delil olan şey zahir olur. O zaman bir şey ne zaman zahir deriz? Bu adamın zahiri budur. Tekfirin şartları yerine gelip engelleri kalktıktan sonra.
Hüccet.
Anladık mı? İşte zahirin içi böyle doldurulur. Bitti. Ancak buna zahir denir. Yoksa Kudame İbni Mazun'u direkt tekfir et. Haricileri direkt tekfir et. Kur'an mahluktur diyeni direkt tekfir et. Kaderin cüzlerini inkar edenleri direkt tekfir et. O kendini yakan hadisi Allah'ın kudretini inkar eden cüzden tekfir et. Ne yapacağız? Zahire hükmü. O zaman bir insanın zahiri şudur diyebilmen için tekfirin şartlarının yerine gelip engellerinin kalkması lazım. O zaman ben zahirine hükmettim. Bak hükümleri uyguladım, nasları inceledim, üzerinde zahiri ortaya çıktı. Ebürü zahir değil. Çünkü ebür zahirle çakışan var. O da ne? İslam'ının kabulü. İki zahir çakışıyor. Niye birini alıp birini at- atıyorsun?
İslam asıldır ama değil mi hocam burada?
Tabi İslam asıldır bir de. Ebürü şartları yerine gelip engeli kalkmadığı zaman alimler ne diyor? Zaten onu geleceğim. Bakın ikinci itiraz budur. Diyoruz ki bir şeyin hakkında şartları yerine geldi, şartların yerine geldiği zaman mı zahirdir, gelmediği zaman mı zahirdir sorusuna ne cevap veririz? Hakkında delillerin, karinelerin toplandığı zaman zahir olur.
Engeller kalkmadan, tekfirin şartları yerine gelmeden ben zahire hükmettim diyemezsin.
Aynen.
Zahirine göre hükmetmiş sayılmazsın. Üçüncü reddiye. Şimdi iki reddiye oldu. Üçüncü reddiye. İ- iki zahir çatışıyor ya dedik. Birisine yakinen hepimiz tekfirci de ben de onun İslam'ını kabul ettik diyelim. Tekfircinin istediğine göre bütün şartları yerine getirdi. Sonradan şirk vuku buldu. İki zahir çatıştı, doğru mu?
Evet.
Peki ilk zahir o tekfirciye göre de yakindir. Evet. İslam'a girmesi. Çünkü İslam'a soktu adamı. Yakin değildir derse tekfirci, ulan nasıl yakin olmayanı İslam'a soktun? Kendini tekfir etmesi lazım. Müslüman dediği herkeste yakin var demek. Peki şirk bu yerine geldiği zaman şirk küfür. Bu adam deli olabilir, ikrahta olabilir. Bak hep şüpheler dahil oluyor. Hangisi güçlü? İlk yakin mi, ikinci yakin mi? İlk yakin daha güçlü. Güçlü olan güçlü olmayanla çatıştığı zaman nedir? Güçlü olan hamledilir.
Güçlü olan
Usulde de kaydedir. Anlatabiliyor muyum? O yüzden diyoruz ki burada iki zahirin çatışması söz konusudur. Birinci zahir ki bu onun Müslüman olmasıdır. İkinci zahire ki bu da onun şirk koşmasıdır, galebe çalmıştır. Eğer birinci yakın olan zahiri kaldırmak istiyorsak en az onun kadar güçlü yakın başka bir zahirle kaldırmalıyız. Çünkü kaidedir. El yakinu la yuzalu bişşek. Yakin şek ile kaldırılmaz.
noktayı koydum vallahi hocam.
Evet. Mesela ben ne diyorum? Yakin olarak abdest aldığımı biliyorum. Sadece neyde tereddüt ettim? Abdestim bozuldu mu bozulmadı mı? Mesela yerlendim mi yerlenmedim mi? Hangisini asıl alacağız?
Asıl abdesttir.
Abdest. Resulullah ne diyor? Sizden birisi namazda olduğu zaman yerlenip yerlenmediğinde, yani dübüründe bir hareket olduğunu hisseden bir adama soruyor. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem ne diyor? Ses işitmedikçe ve koku duymadıkça ayrılmasın. Yakini alıyor. Adam namaza yüzde yüz abdestli girdiğini biliyor. Şüphe nerede? Bozuldu mu bozulmadı mı? Bazen fıkıhta kaydedir. Anlatırlar. Bazen insanlar dübürünün halka tarafında bir hareketlenme hisseder ama yerlenip yerlenmediğine emin olmaz. İşte bu durumu soruyor kim? Sahabe.
Nebi Aleyhisselatü Vesselam.
Ne diyor Resulullah? Ses işitmedikçe, koku yayılmadıkça namazdan çıkmasın yakini.
Hocam bu illa namaza mı hamlediliyor yoksa genel olarak mı nitelendiriliyor?
Yok, namazı illa hamle olmaz. O olayda ol, genel olarak, genel olarak, genel olarak hamle. Çünkü yakin ne olmaz? Şek ile zail olmaz. Dolayısıyla ilk yakinin sen yakin olduğunu söyledin. Sonra birçok ihtimal dahili olan o fiilinin bu yakini kaldırdığını söyledin. Hayır, en az onun kadar güçlü olacak. El yakin la yuzale bişşek. İbn-i Teymiye'nin dediği gibi. Yakin şekilde izade edilmez. Şirk işleyen bir Müslümanın yakin olan imanını kaldırabilmemiz için ancak ve ancak tekfirin şartlarının yerine gelip engellerinin kalktığını tespit etmemiz gerekir. Aksi takdirde yakin olan bir şeyi şek ve şüpheyle kaldırmış oluruz veya güçlü bir şüphe olsa da yakin derecesinde olmayan bir şüpheyle güçlü de olsa kaldırmış oluruz. Bu da usulen yanlıştır. Şirk meselelerinde cehaletin özür olmayacağı iddiasına e, olmayacağı iddiasına zahire göre hüküm verme kaidesini dayanak göstermenin yanlışlığını ortaya koyan bir başka husus da şudur.
Bu iddia ister şirk meselesinde olsun, ister başka konularda olsun, dinin bütün meselelerinde cehaletin ve tevilin özür edilmemesini gerektirir. Bu çok önemli. Bakın, zahire hükmederim kaidesini dayanak alıp da cehaleti özür görmeyenler ne gibi problemle karşı karşıya kalıyorlar? O zaman dinin hiçbir meselesinde usulüyle furuğuyla tevil, cehalet özür olmaz. Neden? Çünkü biz insanların zahirine hükmederiz. Bana ne kalbi şunu bunu? Zahirine hükmederiz. Dersen ki yok ama naslar diğerlerini çıkardı. Tamam. Cehaleti özür de naslar çıkardı. Bak hep aynıya dönün. Hiç bunu unutmayın. Senin nasın yok, senin de nasın yok. Hadi nasını ispatla, sen de o zaman bu kayda gitti çöpe. Sana göre de o zaman bu kayda vecih üzerine değil. Birçok şey söyledim ben sana, zahirine göre hükmetmedin. Adam içkinin farziyetini bilmiyor, yok o girmez. Çünkü Kudame İbni Mezun. Zinanın yok o girmez. Namazın beş vakit farzını bilmiyor, o da girmez. Çünkü alimlerin sözleriyle karşılaşacak. Ulu meselesi o girmez. Kaderin inkarından cüzler o girmez. Meleklerin bazılarının inkarı o girmez. Resullerin bazılarının inkarı hiçbiri girmez. Zahirine göre hükmetmiyorsun. Bak hiçbirinin. Say say sabaha kadar bitmez. O kadar çok şey sayarsın. Sabaha kadar bitmez. Hiçbirinde zahirine hükmetmiyor. Kaideyi paramparça yaptı bak. Doğru mu? Mesela o yüzden diyoruz ki şirk e, meselelerinde cehaletin özür olmayacağı iddiasına zahire göre hüküm verme kaidesini dayarak göstermenin yanlışlığını ortaya koyan bir husus da şudur. Bu iddia ister şirk meselelerinde olsun, isterse de başka konularda olsun, dinin bütün meselelerinde cehaletin ve tevilin özür kabul edilmemesini gerektirir. Çünkü özrü mazereti ortadan kaldırmada etkin olan vasıf sırf mükelleften sadır olan zahir küfür amelleri olursa o takdirde bu vasfın bütün zahir durumlar hakkında tutarlı bir vasıf olması gerekir ki sen bütün durumları hamletmiyorsun zahire hükmetmeyi. Dolayısıyla da cehalet sebebiyle Allah'ın sıfatlarından herhangi birini inkar eden mazur değildir. Gerekçesi de şudur: çünkü biz zahire göre hükmediyoruz. Böyle olması gerekir. Gerek, evet. Yine Allah'ın sıfatlarından herhangi birini tevil eden kimse mazur değildir. Çünkü biz sadece zahire göre hüküm verebiliriz. Aynı şekilde Allah'ın kulların fiillerini yarattığını inkar eden kim? Mutezile. Bunlar da mazur değildir. Neden? Çünkü biz zahire göre hükmediyoruz. Yine tevil ederek, bak sayıyorum devam ederek. Tevil ederek içkiyi sayanlar kafirdir çünkü biz zahire göre hükmediyoruz. Kudame İbn Mazun gitti arada. Çünkü biz zahire göre hüküm veriyoruz. Hükmü bilmeden bir yaratılmışa secde eden mazur değildir. Neden? Çünkü biz zahire hüküm veriyoruz. Bütün bunlar ise hem şer'i nasların delaletine hem de ehl-i sünnetin muhakkik alimlerinin görüşlerine aykırıdır. Ne var ki zahire sarılmayı esas alan bu kimseler bu kural konusunda tutarlı değildirler. Onu her zaman uygulamazlar. Bu da onların bir çelişkileridir. Aksine onu sadece şirk konusunda ve zahir meselelerde tatbik ederler. O da kendi zahirleri.
Ama küfre düşen, dinden çıkaran diğer konularda zahiri esas almazlar. Kaideyi yerden yere vururlar.
Vururlar.
Bu da metodik bir çelişkidir ve görüşün bizzat kendi içerisinde tutarsız olduğunun bir göstergesidir. Böylece anlaşılmaktadır ki sadece zahiri esas alma kaidesini dayanak alarak cehaleti özür kabul etmeyenlerin yoluna, metoduna göre sadece iki mezhep ve görüş vardır. O metoda göre şu iki görüş çıkıyor. Burayı dinleyin. Ya küfre sokan, yani dinden çıkaran bütün konularda cehaletin özür kabul edilmesi kapısı, kapısı kapatılacaktır. Çünkü kaydı orada zahire göre hükmederiz. Ki buna göre küfre sokan, dinden çıkaran bir fiile düştüğünü gördüğümüz herkesin kafir olduğunu hükmedeceğiz. Çünkü biz ancak zahire göre hükmediyoruz. Bütün küfür meselelerinde insanları tekfir ederiz. Selefilerden başka kalmaz o mantıkla Müslüman. İç dünyalarını Allah bilir, bana ne? Adam uluvu inkar ettiyse zahire hükmettim, kafir oldu. Ya bunu diyecektir. Ya da bu esas diğer şer'i esasların gerektirdiği şekilde gerektiği şekilde ele alınacaktır. Bu durumda da tekfir şartlarının gerçekleşip, doğru metot budur yani, tekfir manilerinin ortadan kalktığından emin olmadıkça muayyen belirli bir kimse hakkında hüküm verme konusunda sadece zahiri esas alamayacağız. Ama meseleler arasında ayrım yapıp da zahiri esas alma kaidesini uygulayıp bazısında uygulamamaya gelince metodik bir çelişki olması bir tarafa, hakkında hiçbir delil olmayan bir uygulamadır. Böylece anlaşılmış olmaktadır ki cehaleti kabul etmeme konusunda zahiri esas alma kaidesini dayanak alanlar üç yanlışa düşmüşlerdir ki, toparlıyoruz o bütün anlattıklarımızı, şu üç yanlışa düşmüşlerdir ki bu yanlışlar şöyledir. Bir, onlar yani biz sadece zahiri esas alırız diyen kimseler alimlerin bu kaideyle ne kastettiklerini idrak edememişler ve onunla onun ilgili olduğu alanı tespit edememişlerdir. Zira daha önce de geçtiği gibi bu kaide başkasıyla çelişen zahirle değil, katıksız zahirle alakalıdır. Mesela başkasıyla çatışan zahir hangisi? İslam'ı var ve küfrü var. İşte bu olduğu zaman zahirine göre hükmederiz diyemiyorsun. Mukabili var. Ama katıksız zahir olursa hiçbir engel yok, şart yok. O zaman işte zahire göre hükmederiz kaidesi gündeme gelir. İki. Tutarsızlıkları, yanlışları. İkinci yanlış, onlar küfrü gerektiren zahiri İslam'ı gerektiren zahirden önce tutmuşlardır. İki tane zahir var. Niye birini alıp birini reddediyorsun? Bu ise daha önce geçtiği gibi nasların delaletine aykırıdır. Üç, onlar bu kaideyi uygulama konusunda tutarlı olamamışlardır. Zira onu sadece şirk konusunda uygulamışlardır ki bu da hiçbir gerekçesi olmayan e, başına buyruk, e, buyruk bir hüküm koymadır. Bakın dikkat edin kardeşler, ne dedik az önce? Kendi kaidelerini baştan sona yıktılar. Yüzlerce meselede ve şahısta zahire hükmetmediler. Yüzlerce.
Bak o kadar fırkalar geldi geçti Müslüman. Hiçbirinin zahirine hükmederiz mantığıyla tekfir etmediler. Yaptıklarının küfür olduğunu söylemelerine rağmen. Değil mi? İnsanları çıkardılar. Hükümleri de çıkardılar. Kader meseleleri hariç orada zahir değil bilmem. Evet.
Muaz bin Cebel.